Merhaba arkadaşlar, Tinkercad derslerimiz devam ediyor. Bugün sizlerle birlikte Tinkercad üzerinden üç boyutlu olarak bir adet telefon tutacağı standı tasarlayacağız. Masa üstünde veya günlük hayatta rahatlıkla kullanabileceğimiz telefonlarımızı e, üzerine koyup herhangi bir şey izlerken daha rahat edebileceğimiz bir telefon tutacağı tasarlayacağız. Projemizi ilk önce isimlendirelim. Ardından telefon tutacağımızın neye benzediğini bittiği zaman göstereceğim. Projemizin adını yazdık. Telefon tutacağı tasarımımız bu şekilde bir tasarım olacak. Örnek olarak telefona benzeyen bir şekilde tasarlayacağız ve tutacağımızı tasarlayıp en son telefonumuzda telefon tutacağının standının üzerine bu şekilde yerleştireceğiz ve projemizi bitireceğiz. Tasarımımıza adını verdik. Şimdi tasarımımıza başlayalım. İlk olarak telefon olarak, temsil olarak bir telefonu temsil eden bir şekil tasarlayacağız. Onun için kutu şeklinden faydalanıyoruz. Bir adet kutu alıyorum sahneme ve kutumun ölçülerini ayarlıyorum. Genişlik değerini yetmiş yapıyorum. Derinlik değerini yüz elli yapıyorum. Ve boyunu on milimetre olarak ayarlıyorum. Ardından yarı çap değerimizi iki olarak ayarlayıp şekli biraz daha oval bir görünüm, şeklimize biraz daha oval bir görünüm kazandırıyoruz. Rengimizi de siyah olarak seçiyoruz. Telefonu temsilen. Tasarımımız bu. Standımıza en son bunu yerleştireceğiz. Şimdilik bununla işimiz yok. Şöyle kenara alıyorum telefonu ve standın tasarımıyla, telefon tutacağının tasarımıyla devam ediyoruz. Şimdi sahnemize bir adet kutu ve bir adet silindir alıyorum. Silindirimizin taraflarını yine altmış dört yapıyoruz. Ardından şekle tepeden bakarak yine düz görünüme geç diyorum. Ve silindirin ölçülerini altışar milimetre olarak ayarlıyorum. altıya altı yaptım. Kutumun ölçülerini ise altı milimetre ve yüz milimetre olarak ayarladım. Şimdi ölçüleri bu şekilde ayarladıktan sonra kutuyu Silindirin yarısını kaplayacak şekilde silindire hizalıyoruz. Şöyle yakından bakalım. Evet, bakın silindirin yarısını kaplayacak şekilde kutuyu bu şekilde hizalıyoruz. Ardından silindirden bir kopya alıyorum. Çoğalt ve tekrarla diyerek ve aldığım kopyayı kutunun alt kısmına yine yarısı dışarıda kalacak şekilde götürüp bırakıyorum. Şimdi şeklimizin tamamını seçelim. Şöyle birazcık daha sol tarafa taşıyorum bunu. Ardından şeklin bir kopyasını çıkartarak şöyle yan tarafa taşıyorum. Birazcık uzaklaşalım. Bu şekilde yan tarafa taşıdım. Çıkarttığım kopyamı. Şimdi ilk şekildeki kutumuzun boyunu biraz önce yüz milimetre olarak ayarlamıştık. Bu boy değerimizi yüz yirmi yapıyorum. Ardından yine silindiri yarısı dışarıda kalacak şekilde taşıyorum şu şekilde. Birazcık daha taşımam gerekiyor. Evet. Bu şekilde düzenledik ilk şeklimizi. Şimdi kopya olarak oluşturduğumuz şeklimizin yine bir kopyasını alıyoruz. Onu da şöyle yan tarafa alıyorum. Ve kopyaladığımız şekildeki kutuyu boyunu değiştireceğiz kutumuzun ölçüsünü. Kutumuzu yüz milimetre olan boyunu on milimetre yapıyoruz. Kısaltıyoruz ve yine silindiri yarısını dışarıda bırakacak şekilde kutunun diğer ucuna hizalıyorum şu şekilde. Şimdi şöyle birazcık aşağıya taşıyalım şeklimizi. Bu şekilde bir kopya oluşturduk ve düzenledik. Şimdi en son oluşturduğumuz şekli de kopyalayacağız. Seçiyorum şeklimi, kopyasını alıyorum ve yan tarafa taşıyorum. Ardından birazcık yakından bakalım. Ardından bu şekli yatay olacak şekilde sağa ya da sola fark etmez çevireceğiz. Şöyle şeklin tamamını seçelim.
Yatay olacak şekilde doksan derece sağa ya da sola çeviriyoruz ve kutumuzun boyunu on milimetre olarak görüyorsunuz. yirmi yapıyoruz. Yine silindiri kutunun ucuna yarısı dışarıda kalacak şekilde sürüklüyoruz bu şekilde. Evet, şimdi bu şeklimizin bir kopyasını alacağız. Şöyle biraz uzaklaşalım. Onu da şöyle aşağıya alıyorum. Ve kopyaladığım şekildeki kutunun boyunu bu sefer yirmi olarak ayarlamıştık biraz önce. seksen olarak ayarlayacağım kutumun boyunu. Kutumun boyunu seksen yapıyorum. Yine silindiri kutunun ucuna taşıyacağız. Şu şekilde açımızı değiştirerek silindiri seçilebilir hale getirdim. Silindiri yarısı dışarıda kalacak şekilde kutuya taşıdık. Ucuna. Bunu da bu şekilde düzenledik. Şimdi şuradaki küçük olarak düzenlediğimiz bu şeklimizin bir kopyasını alıyoruz. Ve boş bir yere taşıyarak onu düzenleyeceğiz. Burada kutunun ölçülerini en ve boy değerini değiştiriyoruz. altıya on olarak ayarlamıştık daha önceden. ona on beş olarak değiştiriyoruz bu ölçüleri. ona on beş yaptım. Silindirlerin ise ölçülerini ona on yapıyoruz. Yine bu silindiri de aynı şekilde yapıyoruz. ona on. Ve yine silindirleri kutumuzun uçlarına taşıyoruz. Yarısı dışarıda kalacak şekilde. Bu işlemi yaptıktan sonra bu şekli tamamını seçerek gruplandırıyoruz ve tek parça haline getiriyoruz. Şimdi şuradaki şeklimizi seçerek buradaki uzun şeklin alt kısmına hizalı olacak şekilde ayarlayalım. Şöyle bir bakalım hizasına. Y ekseninde alta hizalı. Bunu göz kararı bir şekilde yapacağız.
Az bir şey aşağı kaydırırsak yeterli olacaktır. Evet. Şimdi şuradaki şeklimizin sadece kutusunu alıyoruz ve bu şekilde buraya hizalayacağız. İşlemi bir geri alalım. Şimdi buradaki şekillerin birbirine hizalı olması için şu şeklimizi birazcık seçtikten sonra tamamını yukarıya taşıyorum. Silindirin yarısı buradaki hayali kutulardan birisinin çizgisine denk geldi. Bunu da seçip yukarıya doğru taşıyorum. Yine silindirin yarısı onun çizgilerinden birine denk geldi. Şimdi buradaki şeklin kutusunu taşıyacağız. Sadece kutuyu alıyorum ve bu şekilde şeklime hizalayacağım. Hizalama yapabilmek için bu şekli birazcık kaydırıyorum. Bunu da birazcık kaydıralım. Şimdi şeklimizi şu şekilde hizalayıp ardından burayı gruplandıracağız. Şurada birazcık kayma olmuş. Yakından bakarak bu hizayı düzeltelim. Evet. Şimdi bu şekli bunların parçalarını seçiyoruz ve gruplandır diyerek tek parça haline getiriyoruz bu şekli. Gruplandırmanın bitmesini bekliyoruz. Bazen bu işlem uzun sürebiliyor. Bekleyelim. Gruplandırma bitene kadar. Şeklimiz gruplandı. Şimdi şu bölümü birazcık daha uzatmak istiyorum. Tekrar grubu çöz diyorum. Ve buradaki kutu şeklimize yakından bakarak şu parçadan bahsediyorum. Onun boyunu birazcık daha artıracağım. on iki milimetre yapıyorum boyumu. Ve tekrar silindiri yarısı dışarıda kalacak şekilde taşıdım. Şeklimi yeniden gruplandırıyorum. Yeniden seçtim tamamını ve gruplandır dedim.
Şimdi buradaki ilk oluşturduğumuz şekille bu şekli gruplandıracağız. Şimdi altta kalan bu şekli seçerek şu şekilde artı işareti oluşur zaten tam hizalı olduğu zaman. Götürüp şeklimize hizalıyoruz ve şeklimizin tamamını şöyle seçerek altı şekil olacak. Gruplandır diyorum. Tek parça haline getirmiş oldum. Şurada kalan silindirlerimizi silelim. Bunlarla işimiz yok artık. Bunları sildik. Tekrar bunu buraya taşıdım. Evet. Bu şeklimizi de gruplandırdık. Şimdi tekrar perspektif görünümüne geç diyerek şekillerimizin boylarını ayarlayacağız. İlk olarak arkadaki ilk şeklimizi seçelim. Bundan da başlayabiliriz. Boyumuzu altmış yapacağız. Bu şekilde. Öndeki şeklimizin boyunu da altmış yapalım. Aynı olacak boylarımız. Boyları bu şekilde ayarladık. Şimdi bu şeklimizi sola doğru doksan derece çevireceğim. Tekrar şeklimize üstten ve düz görünüme geç diyerek bakalım. Şimdi bu şekli bu şekli hizalayacağım. Bu ikisini hizalayacağım birbirine. X ekseninde orta, Y ekseninde başa hizalıyorum. Z ekseninde de ortaya hizalıyorum. Bu şeklimi. Ardından yine üstten ve düz görünümünde bakarak birazcık şeklimizi aşağı doğru şöyle taşıyorum. Buradan birazcık çıksın. Ve o küçük şekli delik olarak ayarlıyorum. Ardından iki şekli birden seçerek gruplandır diyorum ve şeklimde bakın bu şekilde bir delik açmış oldum.
Şimdi bu şeklimizi sola doğru yirmi iki buçuk derece çevireceğiz. Tekrar yapalım bu işlemi. Evet, şu şekilde yirmi iki buçuk derece çeviriyorum. Ve iki şekli birden seçerek bunları hizalayacağım birbirine. X ekseninde sola, Y ekseninde yukarıya hizalıyorum. Ve Z ekseninde de yine ortalı bir şekilde hizamı ayarlıyorum. Hizalama işlemi yaptım. Şimdi şekillerimizi seçerek gruplandırıyoruz ve tek parça haline getiriyoruz. Telefon tutacağımız hazır. Şimdi telefonumuzu buraya yerleştirmek kaldı. Tutacağı istediğiniz şekilde çevirebilirsiniz. Şu şekilde sola doksan derece çeviriyorum. Yine şuradan zeminden de doksan derece çevirelim. Bu tarafa dönmüş olsun. Ve yükselterek zemine sıfır olacak şekilde ayarlıyorum yüksekliğimi. Telefonumu da nasıl koymak istiyorsanız ona göre ayarlıyorsunuz. Onu da şöyle doksan derece olacak şekilde ayarladım. Şöyle yandan bakalım ve telefonumuzu yüz on iki buçuk derece çevirdik ve telefonu birazcık yükselteceğiz. kırk milimetre yükselttim. Deneyeyim. Şöyle getirip standımıza yerleştireceğiz. Önden bakalım, birazcık şöyle kaydıralım. Hafif havada kalıyor telefon. Birazcık indirelim. otuz beş milimetre yaptım yüksekliğimi yerden. Evet. Şu anda standın üzerine oturmuş oldu. Standımızın, telefon tutacağımızın rengini değiştirebilirsiniz istediğiniz gibi. Şu şekilde mavi olarak ayarladım ben. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde bir adet telefon tutacağı tasarımı yaptık ve telefonumuzu en son tutacağımızın üzerine bu şekilde yerleştirdik. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Sonraki Tinkercad projelerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.